Emrecan, Thiago Mendes ve Adama Traore yok arkadaşlar. Sadece büyük oyuncuların hepsi var. Güzel. Büyük oyuncuların hepsi var. Güzel, başlıyoruz. yüz oyuncu seçimi. Hoş geldiniz. Başlıyoruz. elli tane yazdığına bakmayın. Dediğim gibi yüz tane var burada ve başladık. Hızlı bir başlangıç. Harry Kane. Zlatan İbrahimovic. Fodder'la iyi başladık ama tabii ki amacımız Fodder değil. Hiç kimsenin umurunda değil şu an Fodder görmek. Herkes yeşil kartlar için burada. Herkes yeşil kartlar içinde, kalbim inanılmaz atıyor. Dediğim gibi hedefim şu. Şu dörtlüden birisini çıkarsam yeter. Şaravi, Ronaldo, Marcelo, Ramos. Bu dörtlüden birisini çıkarsam yeter. Bakalım. Oo! Hızlı başladık. Yeşili gördük. Attık kendimizi yerlere ama ilk yeşilimiz çok hızlı geldi ama Daley Blind. Çok hızlı geldi ama Daley Blind. İlk yeşil hızlı geldi ama beklediğimiz yerden gelmedi sadece. Hızlı geldi ama beklediğimiz yerden gelmedi. Yavaştan bir ısındın abi. Aynen öyle. İlk on bir tane de bir, on ikincide de bir tane yakalarsak. Ah. İlk on iki tane oyuncuda bir tane Daley Blind. Keşke her on ikide bir tane çıkarsak. Hadi aslanım hadi. Aa, yanlış açtık, dur. Şöyle yapıyorum. Totem bozduk, totem bozduk. Dur dur. Bunlar için siz söyleyin bana. Bu on iki tane için siz söyleyin. bir, iki ve dördüncü alındı. Bu on ikiyi siz söyleyin. Bu on ikiyi siz söyleyin. on iki tane var burada. Birinci, ikinci ve dördüncü seçildi. Hızlı hızlı söyleyin. Beklemeyeceğim. Direkt yazış sırasına göre. on. Ne oluyor? Ne oluyor? Çok hızlı başladık. Çok hızlı başladık. on uğurlu sayımdır. on dediler. Açtık Arnautovic. Ama büyüklerden lazım artık bize. Büyüklerden. üç denmiş. Dark Watch bildin. Oo, korona! Ne oluyor? Ne oluyor? Korona da geldi. Ufak ufak çıkıyoruz yukarılara. Çıkıyoruz yukarılara.
Corona Arnautovic Blind üç. Şimdiden üç, çok hızlı başladık ama büyüklerden gelecek mi? Büyüklerden. Chat söylemeye devam. Chat beni bırakın, siz abi sayı yazın. Siz sayı yazın. Bekleyin dur, şu bir bitsin öyle yazın ama. Şurası bir bitsin. Şurası bir bitsin öyle devam edelim. Şurayı bir bitirelim. İlk yirmi dört tane de üç tane çıkardık. üç. üç tane çıkardık. Şimdi sizdeyim chat. on iki tane yeni var önünüzde. on iki adet yeni. Buyurun. üç tane geldi. üç. on bir demiş. Devam. Sayı yazmaya devam. on üç olmaz ekoli. üç. Sayı göremezsem ben kendim şey yapacağım. yedi için C R yedi için yedi demişler. üç, beş, yedi. Güzel olsun. Nice try. Utku hoş geldin. Hoş geldin Utku. Sayı söyle hemen. Sayı sayı hemen sayı. <laughs> Şu ana kadar üç tane çıkardık. Corona. Corona Blind. sekizler açıldı. Corona Blind. Arnautovic. Corona beş beş aynen. beş dediler. Açalım beşi. Devam. Tamam, burayı ben bitiriyorum artık. Ah be kardeşim ya. Şu büyüklerden. Neyse, güzel güzel güzel. İlk otuz altı tane de üç tane. İlk otuz altı tane de üç tane arkadaşlar. Sizdeyim. Sizdeyim. İlk otuz altı tane de üç tane. altmış. Bilmiyorum. onla başladım. Takas fişlerini de konuşacağız. Hepsini konuşacağız. İlk önce şuradan bir şey çıkarmamız lazım. Çılgın mılgın bir şey çıkarmamız lazım. Hadi artık ya. İyilerden. dokuz. dokuz diğeri açacağım. üç veya dört takım olacakmış promoda. Aynen. sekizi açtım. biri açalım. Hızlı başladık. Biraz durulduk. <laughs> Hızlı başladık. Biraz durulduk. Hadi artık büyük bir şeyin habercisi olsun bu sakinlik. Büyük bir kartın habercisi olsun şu sakinlik. Haydi.
Hadi FIFA. Üçüncü pikten Silas çıktı. Hayırlı olsun. Şimdi şu ana kadar açtığımız kısımda Arnautovic, Corona ve Blind var. Yolladım hepsini kulübe. Hepsini yolladım kulübe, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam. Kaldığımız yerden devam. Tertemiz bir sayfa. Şu an yanlışım yoksa tam ortalardayız. elli elli iki arasındayız. üç. Saydığım büyük dörtlüden birisini istiyorum. Haydi. Haydi haydi. Haydi artık. Zamanı geldi ya dördüncünün. Dördüncü Dördüncü Shapeshifter'ın zamanı geldi. Dördüncü Shapeshifter'ın zamanı geldi. İstiyoruz. Haydi. Hadi be FIFA. Bu kadar beklettikten sonra bir Ramos değil mi? Bir Ramos be FIFA. Fodder'lar geliyor ama bizim işimiz fodder'la değil. Hadi be. Ronaldo'yu beş beş yapmamışlar mı? Aa.
Şimdi kaç tane kaldığını görmek için her şeyi bir kulübe yollayalım. Bir saniye şöyle yapalım. Arkadaşlar şu an on iki burada var. yirmi dört, yirmi beş tane var. yirmi beş tane. Son yirmi beş oyuncu seçimi. Son yirmi beş oyuncu seçimi. üç tane geldi şu ana kadar yeşil ama büyüklerden gelmedi. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Bütün fodderlar geldi anasını satayım oyundaki ama. Yok yok şey için de veriyor. Bedava için de veriyor da. Hadi be. Hadi bir tane daha lütfen ya. Güzel bir şey ver ya. Şu büyük dörtlüden bir şey ver. Gözünü seveyim FIFA ya. Umutlar tükeniyor yavaş yavaş. Çok hızlı başladık. Çok iyi başladık ama o aradığımız büyük kart gelmeyecek mi hiç? Bitirdik mi şansımızı ya? Çok uzun süredir gelmiyor. Son. Son on iki. Son on iki. Son on iki. Son on. E FIFA. Çok iyi biri çıkacak galiba. İnşallah bu kadar beklettiğine değer beni FIFA. Lan bu kadar bunun için mi bekledik ya? Arkadaşlar görevlere, S B C'lere, şeylere bakacağım. Önce şunu bitirmemiz lazım ama. O feci takılmaya başladı FIFA. Son. Olmadı. üçte kaldık. iki mi? Ha seksen bir Team of the Week'i unuttuk. Şuradan Mbappe Mbappe çıkarmadığımız sürece pek bir anlamı yok buranın bizim için. Hırvatistan'ı gördüm. Modric'tir inşallah. Mayer. Küçük nadir altın oyuncu paketi. İlginç pakettir. Player pick'ten çıkaramadığımız şeyi buradan mı çıkaracağız? El Şaravi! El Şaravi!
Player Pick'ten çıkaramadığımızı buradan mı çıkaracağız dedim. Stefan El Shaarawy. Dördüncü. Dördüncü Shapeshifter ikinci takımı oyuncusu geldi. Hafif hafif rotarlı geldi ama geldi. Corona El Shaarawy. Insigne dışında herkes full takımda.